Araba muhabbetinden herkese merhaba. Bugün Viyana'dayız ve buraya yeni Citroen E C üçü kullanmaya geldik. Yanımda Anamur Medya'dan sevgili meslektaşım Emre Anamur var. Merhaba Emre, hoş geldin.
Merhaba, hem sana hem de izleyicilerine selam gönderiyorum.
C üç iki bin iki yılından beri yollarda ve bugüne kadar beş nokta altı milyon adetten fazla satılmış. Yani gerçekten de bestseller bir model diyebiliriz.
Bu yanında durduğumuz araçta dördüncü jenerasyon ve dördüncü jenerasyonda C üç ilk kez tam elektrikli versiyona kavuştu.
C üçün şöyle bir önemi de var arkadaşlar. Citroen'in Avrupa'daki satışlarının yüzde yirmi dokuzunu oluşturuyor.
Ben de Türkiye ile ilgili bir bilgi vereyim çünkü bu da C üç satışları ve ayrıca Citroen satışları için önemli. Türkiye dünyada ve dolayısıyla bizim bağlı bulunduğumuz Avrupa pazarında en çok Citroen satılan ülkelerden bir tanesi. O yüzdendir ki biz bugün buraya çok kalabalık bir basın grubu olarak geldik. Çünkü Citroen global anlamda da Türkiye pazarına çok önem veriyor.
Evet, hatta elektrikli otomobiller konusunda da bizim ülkemizdeki satışlar gayet iyi gidiyor. Biliyorsunuz markanın Ami adında küçük bir elektrikli şehir içi mobilite çözümü var. Bir otomobil değil, tamamen şehir içi için geliştirilmiş bir araç. Geçtiğimiz yıl ülkemizde iki bin sekiz yüz kırk sekiz adet Ami satılmış.
Son derece başarılı bir satış grafiği. Otomobil olarak da yüzde yüz elektrikli araç olarak bundan önce E C dört ve E C dört X satışa sunulmuştu. E C üç Eylül ayında Türkiye'de satışa sunulduğunda üçüncü tam elektrikli Citroen otomobili olacak. Ami'yi çünkü otomobil kategorisinde görmüyoruz.
Hatta E C üç Citroen'in ülkemizde en çok satacağı elektrikli araç olabilir arkadaşlar. Çünkü, e, çok makul bir fiyat etiketiyle yollara çıkacağı söyleniyor. Zaten Avrupa'da da benzer bir strateji izlenmişti.
Bu arada bu otomobilin sadece tam elektrikli versiyonunun olmadığını da belirtelim. Ayrıca iki bin yirmi beş ilk çeyreğinde Türkiye'de satışa sunulacak olan bir mild hibrit benzinli seçenek de var. Hatta o otomobilde E D C S altı adlı yeni bir çift kavramalı altı ileri otomatik şanzıman da yer alıyor.
Evet, e, o hibrit seçenek arkadaşlar mild hibrit teknolojisine sahip, kırk sekiz voltluk bir, e, bataryası var. yüz beygir gücünde bir nokta iki litrelik benzinli motora da bir elektrikli motor eşlik ediyor. Yani tamamen yine verimliliğe odaklanmış bir versiyon. Şimdi E C üçün tasarımına geçelim çünkü bence gerçekten de çok modern, çok şık görünen bir otomobil. Ne diyorsun Emre?
Evet, az önce videoya girmeden önce de ben sana bahsetmiştim. Gerçekten B hatchback sınıfında hani şöyle bir modelleri gözünüzün önüne getirin. Çok iddialı bir tasarıma sahip bir model. Yani şu an mevcut e, rakiplerine karşı tasarımda üstünlüğü ele geçirecek gibi geliyor bana.
Evet, aynı şeyi düşünüyorum. Baktığımızda markanın e, Oli adına bir konsepti vardı biliyorsun. E, ve bu konsepte bir ışık imzası karşımıza çıkmıştı. Şimdi aynı ışık imzasını E C üçte de görüyoruz. Bu ışık imzası stop grubunda da devam ediyor. Bu yeni aydınlatmalarda üç parçalı bir gündüz farı bulunuyor ve yandığı zaman gerçekten de araca ayırt edici bir görünüm kazandırıyor. Bu görünümü geçtiğimiz haftalarda Citroen Berlingo'da da gördük. Çünkü aynı ışık imzası o araçta da kullanılmıştı.
Artık yeni tüm Citroen modellerinde hem yeni logoyu hem de bu ışık imzasını göreceğiz.
Burada ızgara görünümlü bir detay var ama bu ızgara değil. Burada bir plastik panel bulunuyor. Ee, alt tarafta ızgaramız var. Bu arada e, Citroen modellerinde biliyorsun kişiselleştirme seçenekleri sunuluyor. Bu araçta da buradaki bu parçalar değiştirilebiliyor arkadaşlar. Hem burada hem de C sütununda bu tarz renkli detaylara yer verilmiş. Bunları istediğiniz renklerde değiştirebiliyorsunuz. Bu arada Emre, kaputun böyle yüksek olması benim çok hoşuma gitti. Aslında bir B hatchback değil de B crossover, B S U V gibi görünüyor bu otomobil değil mi? Bu şekilde.
Zaten onu şöyle destekleyebiliriz. Aracın yerden yüksekliği de artmış.
Evet.
yüz altmış beş milimetreye çıkmış, yüz otuz beş iken.
üç santimetrelik bir artış var. Bunu aracı kullanırken de fark ediyoruz. Ayrıca içeride de on santimetrelik bir sürüş yüksekliği farkı var. Yani bu aracı daha yüksekte kullanıyorsunuz bir önceki C üçe göre.
O da sürüş sırasında yola daha hakim bir sürüş gerçekleştirmenizi sağlıyor.
C üçün boyu çok fazla değişmemiş. Sadece iki santimetrelik bir uzama var. Aracın uzunluğu dört metreden çok az fazla.
Hatta tam rakamını vermek gerekirse dört bin on beş milimetre.
Evet, ama bunun yanında yüksekliğinde ciddi bir artış bulunuyor. Biraz evvel bahsettik. Daha crossover tarzı bir görünüme kavuşmuş C üç. Ve uzunluğunda çok fazla bir artış yok ama içerideki hacim ciddi oranda iyileştirilmiş. Zaten baş mesafesi çok çok iyi. Yani hem önde hem arkada hiçbir şekilde baş mesafesiyle ilgili bir sıkıntı yaşanmıyor. Diz mesafesi de segment ortalamasından iki santimetre daha fazlaymış. Arkaya da ben biraz öyle oturdum ve gerçekten de arkadaki diz mesafesi küçük segmentteki bir araç için gayet iyi.
Bu da bence akıllı otomobil platformunun özelliklerinden bir tanesi. Hem aracın bu elektrikli versiyona özel olarak altında piller döşeli hem de lastikler biraz daha köşelere yaklaştırılmış durumda. O yüzden iç mekandaki ferahlık artmış.
Hemen renklerden bahsedelim. beş farklı renk seçeneğimiz var. Bunlardan üç tanesi Fransız bayrağının renkleri: mavi, kırmızı ve beyaz. Ee, diğer iki renk ise gri ve siyah. Ee, aracı çift renk olarak tercih edebiliyorsunuz. En üst donanım paketinde beyaz ya da siyah tavan olarak alabiliyorsunuz.
Ben bu rengini çok sevdim bu arada. Hem beyaz tavan hem de mavi renk bence çok yakışmış. Sen ne diyorsun Bahadır?
Evet, bu renk çok güzel. Yani bir E C üç satın alacak olsam muhtemelen bu maviyi tercih ederim. Emre, o zaman şimdi sürüşe geçelim. Hem kabinden bahsedelim hem de elektrifikasyon özelliklerine bir bakalım. Ayrıca bu araçta B segmentinde ilk defa sunulan bazı konfor özellikleri var. Bunları da deneyimlemiş oluruz. Şimdi yola çıkıyoruz.
Direksiyon sende. Hadi gidelim.
Öncelikle bence görüş açıları bu otomobilin gayet ferah. Ne düşünüyorsun Emre?
Ee, yüksekte oturuyoruz. Araç zaten yükselmiş. Az önce bahsetmiştik. Dediğin gibi görüş açıları son derece geniş.
Evet, bu arada konsol biraz yüksek tasarlanmış. Buna rağmen önde güzel böyle panoramik bir görüş açımız var. Ön tarafa baktığımızda yine aslında e, Citroen'e özgü bir tasarım görüyoruz. Yani diğer e, bu segmentteki, küçük segmentteki diğer hiçbir otomobile benzemeyen bir ön konsol tasarımı var. Buraya Seas and Lounge diyor Citroen.
Evet.
Bunun sebebi de buradaki bu kanepe benzeri e, tasarım öğesi. Ya aslında iki bölüme ayrılmış ön konsol. Üstte ayrı bir bölüm, altta da kumaşla kaplı ikinci bir bölüm var. Bu otomobilde geleneksel bir gösterge yok. Bunun yerine bir head-up display'e yer verilmiş. Ama bu da bildiğimiz head-up display'lerden değil. Ön camın alt ucuyla konsolun üst tarafında siyah bir panel bulunuyor arkadaşlar. Ve bu panelde bütün bilgileri görebiliyorsunuz.
Evet, aracı ben de kullandım senden önce ve gayet güzel tüm bilgileri size sunuyor. Biraz uzakta, doğru, alışkanlık gerektirebilir ama dediği gibi Bahadır'ın direksiyon simidi tarafından perdelenmeyen, çok net okunan ve gerekli bilgileri size sunan bir head-up display ekran.
Ön konsolda havada asılıymış gibi duran on nokta yirmi beş inçlik bir bilgi eğlence sistemimiz var. Bence çalışma hızı gayet başarılı.
Ben yerini de beğendim. Bir de böyle yatay tasarlanmış. Hani yolu perdelemiyor.
Evet, zaten e, E C üçün bu Seas and Lounge olarak adlandırılan ön konsolu biraz bu yatay mimariye dayanıyor. Bu arada koltuklardan ayrıca bahsedelim çünkü bu araçta Citroen'in Advanced Comfort koltukları bulunuyor. Bu koltukların en büyük özelliği standart bir koltuğa göre daha kalın dolgulara sahip olması, yani konfor seviyesi daha yüksek. Uzun yolculuklarda insanı daha az yoruyor. Bu özelliğiyle küçük sınıfta rakipsiz olduğu söyleniyor ki zaten bunu biz de deneyimliyoruz. Gayet rahat otomobil.
Bu arada koltuklar gibi süspansiyona da özel önem gösterilmiş. Hidrolik destekli bir süspansiyon sistemi var. Daha büyük Citroen modellerinden tanıdığımız bu süspansiyon sistemi artık B segmentine taşınmış durumda.
Evet, nasıl çalıştığını anlatalım kısaca. Ee, burada hidrolik stoperler var arkadaşlar. Bu stoperler e, derin ve e, sert darbelerde aracın yayları ve amortisörleriyle birlikte çalışarak geri tepme anındaki darbeleri yumuşatıyor. Normalde mekanik stoperlerde böyle bir durum olmuyor. Mekanik stoperler darbeyi bir şekilde geriye yansıtıyor ve araç biraz sarsılıyor. Burada ise bir uçan halı etkisi var ve e, bu küçük sınıfta ilk defa gördüğümüz bir özellik. Gerçekten de E C üç e, çok yumuşak ilerliyor. Gerçi çok bozuk yollarda deneme imkanımız olmadı. Şu an e, güzel bir asfaltın üzerindeyiz. Ama bazı tümsek geçişlerinde süspansiyonların çok iyi çalıştığını e, fark ettik. Tabii bu hidrolik destek kademeli olarak çalıştığı için yüksek hızlarda daha farklı bir tepki veriyor. Yani aracın e, yol tutuş karakterini bozmayan bir konfor seviyesi söz konusu. Zaten E C dörtte ve E C dört X'te de e, bu süspansiyonları daha önce deneyimlemiştik. Şimdi aynı konfor özellikleri küçük segmente de aktarılmış.
Yani ben e, konfor seviyesini aracın beğendim. Sen ne düşünüyorsun Emre?
Ben de beğendim. Hem süspansiyon sistemi hem de koltuklar gerçekten övgüyü hak ediyor.
Elektrifikasyon kısmına gelelim. E, bu araçta arkadaşlar seksen üç kilovatlık yani yüz on üç beygir gücünde bir elektrikli motor bulunuyor. Motor ön kaputun içerisinde, araç önden çekişli. Bataryası ise kırk dört kilowatt saatlik bir kapasiteye sahip. Tabi batarya ile ilgili şöyle bir detay da var. Bu araçta lityum demir fosfat bir batarya bulunuyor. Yani daha dayanıklı bir batarya teknolojisi. Menzili ortalama olarak üç yüz yirmi dört kilometre, şehir içinde ise dört yüz kırk kilometre olarak açıklanıyor. İlk bakışta bu menzil değerleri kulağa biraz düşük gelebilir. Ancak E C üçün küçük segmentte yer alan bir otomobil olduğunu unutmamak gerekiyor. Yani dört yüz kırk kilometrelik bir şehir içi menzili bence bu segment için gayet iyi.
Bir de sürüş modu olmadığından bahsedelim. Normalde e, bu elektrikli otomobillerde bildiğiniz gibi Eco, Konfor, Spor gibi sürüş modları oluyor. Bu otomobilde o sürüş modları yok. E, bir de şanzımanda diğer otomobillerde, elektrikli otomobillerde B olarak adlandırılan brake'in ilk harfini simgeleyen ve motor freni yaparak hem pilleri ekstra şarj eden hem de aracı frene basmadan yavaşlatan sistem burada C harfiyle adlandırılmış. Az önce bir briefing aldık. Oradaki yetkiliye sordum, C neyi simgeliyor dedim. Konforun C'si dedi. İngilizce ya da Fransızca C ile yazılıyor biliyorsunuz. Onun C harfi bastığınızda siz frene basmadan frenleme yapıyor ve pilleri dolduruyor, menzili uzatıyor.
Aslında bir şekilde rejeneratif frenleme diyebiliriz. Şarj konusuna gelecek olursak E C üç yüz kilovatlık D C şarjı destekliyor arkadaşlar. Bataryanın yüzde yirmiden yüzde seksene dolması yirmi altı dakika sürüyor eğer hızlı şarj e, imkanınız varsa. Bunun yanında araç yedi kilowatt ya da on bir kilowattlık A C şarjı da destekliyor. yedi kilowattlık bir şarj istasyonunda yüzde yirmiden seksene şarj süresi dört saat on dakika olarak veriliyor. on bir kilowattlık bir A C şarj istasyonunda ise yaklaşık olarak iki buçuk saatlik bir şarj süresi var. Performansa gelecek olursak bu araç sıfırdan yüz kilometre hıza on bir saniyede çıkıyor ve maksimum hızı da saatte yüz otuz beş kilometre. Bence aracın performansı özellikle şehir içi kullanımı için gayet tatminkar.
Zaten biliyorsun Bahadır, artık çok sıkı dünyanın her yerinde hız limitleri söz konusu. Onlara da uygun bir şey bence.
Şimdi siz aracın fiyatını da merak ediyor olabilirsiniz. Ancak maalesef henüz Türkiye fiyatı belli değil. Çünkü araç Eylül ayında Türkiye yollarına çıkacak. Ancak Avrupa'da çok makul fiyatlarla çıkmıştı. Ve zaten Citroen'in de şöyle bir iddiası var. Elektrikli mobiliteye ulaşmayı daha kolay hale getiriyor marka.
Bence Türkiye'de de çok rekabetçi bir fiyatla çıkacaklar.
Evet.
E, Dacia Spring çok rekabetçiydi. Ancak o Çin'den geldiği için e, galiba artık getirilemiyor.
Belki de en uygun fiyatlı elektrikli otomobil olabilir bu araç.
Eğer gerçekten de uygun bir fiyatla satışa sunulursa donanım açısından da gayet cömert bir otomobil olacak demektir. Özellikle Citroen Advanced Comfort koltuklar ve yine Citroen Advanced Comfort süspansiyonlar bu araçta standart olarak sunuluyor. Ayrıca yine e, muhtemelen uygun fiyatı karşılığında en geniş iç hacmi sunan model de E C üç olacak gibi.
Bagajı nasıl buldun? üç yüz on litre.
Evet, bagajdan bahsetmeyi unuttuk arkadaşlar. üç yüz on litrelik bir bagajı var. Bence bu segment için gayet yeterli.
Bence de.
Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Zaten varmak istediğimiz noktaya da ulaştık. Birazdan bir basın toplantısı olacak. Bu videoda bana eşlik ettiği için Emre'ye teşekkür ediyorum.
Ben sana çok teşekkür ederim. Başarılar diliyorum hem kanalda hem sosyal medya mecralarında.
Çok sağ ol Emre. Kapatmadan önce kanalımıza abone olursanız, videoyu beğenirseniz ve yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Ayrıca Emre'nin Anamur Medya YouTube kanalını da yine takip ederseniz memnun oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.